Avrupa'nın Türkçe Haber kanalı Camia T V'den herkese merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün tarihlerimiz yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi beş Çarşambayı gösteriyor. Ben Ferhan Köseoğlu. Günün öne çıkan e, gelişmeleriyle karşınızdayız. Bugün gündemimizde Almanya'da hükümetin aldığı e, yeni karar var. Aile birleşimiyle ilgili hem de vatandaşlıkla ilgili. Onların detaylarını birazdan size aktaracağım. Yine malum yaz tatiline yaklaştık. Uçak bilet fiyatları ve özellikle bu yıl otel fiyatları cep yakıyor. Bununla ilgili Alman kuruluşlardan açıklamalar var. Yine havacılık sektöründe yeni bir dönem başlıyor. Ayakta yolcu. Ee, gerçekten hani kulağa da e, garip gelen ayakta yolcu diyebileceğimiz yeni bir dönemle karşı karşıya kalabiliriz. Bugün emeklilikle ilgili Almanya'da emeklilik yaşı ile ilgili yeni bir düzenlemeyi sizlerle paylaşacağım. Özellikle doğum tarihiyle ilgili bir sene açıklandı ki bu sene sonrası doğanlar artık yetmiş yaşında emekli olacaklar. Ee, hem bu seneyi hem de değiştirilmek istenen yasanın o tarihini sizlerle paylaşacağım. Tüm bu gelişmeler için Avrupa'nın Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem başlıyor. Almanya'da yeni kurulan koalisyon hükümeti aile birleşimi hakkını kısıtlayan ve hızlı vatandaşlık uygulamasını sonlandıran sert göç yasalarını kabul etti. Özellikle Suriyeli sığınmacılar için iki yıl boyunca aile birleşim yasağı getirilirken uzmanlar bu düzenlemelerin hem hukuki hem de insani riskler taşıdığına dikkat çekiyor. Ayrıca bir önceki hükümet döneminde yasalaşan hızlı vatandaşlık uygulaması da kaldırılıyor.
Almanya'da yeni hükümet göç politikalarını sertleştirmeye başladı. Aile birleşimi hakkı daraltılıyor, hızlı vatandaşlık uygulaması sona erdiriliyor. Suriyeli göçmenler başta olmak üzere on binlerce kişi etkilenecek. Almanya'da yeni koalisyon ilk önemli adımını attı. Federal Kabine, İçişleri Bakanı Alexander Dobrindt'in hazırladığı ilk yasa tasarısını onayladı.
Zustande kommt.
Yeni düzenleme özellikle ikincil koruma statüsüne sahip sığınmacılara hedef alıyor. Yeni düzenlemeye göre bu kişilerin eş, çocuk veya kayıtlı partnerlerini Almanya'ya getirmesi iki yıl süreyle durdurulacak. Hükümetin adımına tepki gösteren İslam Toplumu Milli Görüş Genel Sekreteri Ali Mete, planlanan düzenlemenin hem hukuki hem de insani açıdan ciddi riskler taşıdığını vurguladı. Mete, aile birleşimi kamuoyunun ruh haline göre verilip geri alınabilecek bir göç politikası ayrıcalığı değildir. Bu bir insan hakkıdır ifadelerini kullandı.
Yine aynı paket içinde yer alan diğer bir düzenleme, Almanya'da üç yıl içinde vatandaşlık alabilen iyi entegre olmuş göçmenlere tanınan bu ayrıcalığı da sonlandırıyor.
Avrupa'daki Türkler için memlekette yaz tatili artık lüks haline gelmeye başladı maalesef. Son dönemde zaten bunları da sizlerle paylaşıyoruz. Türkiye'de otel fiyatları son üç yılda yüzde elliye kadar artarken uçak bilet fiyatları da rekor kırıyor. Uzmanlar yüksek fiyatların sadece Türkler için değil, Almanlar için de caydırıcı olduğunu belirtiyor.
Avrupa'nın dört bir yanındaki Türkler için yaz aylarında memlekete gitmek artık sadece özlem değil, aynı zamanda büyük bir maddi yük haline gelmiş durumda. Türkiye'de tatil yapmak özellikle aileler için her geçen yıl daha da zorlaşıyor. Turizm sektörüne yönelik yayın yapan F V Travel Talk adlı dergi, Türkiye'de otel fiyatlarının son dönemde ciddi bir artış gösterdiğini yazdı. Dergiye konuşan turizm yetkilileri özellikle yaz sezonunda otellerdeki fiyat artışlarının rezervasyon davranışlarını doğrudan etkilediğini ifade etti. Bentour Reisen'ın Almanya Genel Müdürü Songül Göktaş Rosati ise Türkiye'de otel fiyatlarının son üç yılda yüzde elliye varan oranlarda arttığını belirtti. Yalnızca oteller değil, uçak biletleri de aynı şekilde zamlandı. Örneğin geçtiğimiz yıl Antalya'ya ortalama iki yüz yetmiş üç euroya mal olan bir uçak bileti bu yıl üç yüz seksen dokuz euroya kadar çıktı. Göktaş Rosati, bu yüksek fiyatların sadece Türkiye kökenliler için değil, Alman turistler için de pahalı hale getirdiğini belirtti. Bazı müşteri gruplarına Türkiye tatilini bu fiyatlarla sunmak artık çok zor diye ekledi.
Evet değerli izleyicilerim, Almanya'daki seyahat kuruluşlarının e, Türkiye'deki tatille ilgili yaptıkları açıklamalar. E, onlar da otel fiyatlarından e, bu noktada şikayetçi. Uçak bilet fiyatlarının geçen yıla oranla artışından şikayetçi. Tabii şunu söyleyelim. Evet, Türkiye'de yurt dışından gelen turist deyince Almanlar ilk sırada. Tabii ki Almanlar ve Ruslar onun için Türkiye'deki e, otel sektörü onları kaçırmak da istemiyor. Ancak şunu altını da çizmek gerekir. Yurt dışından gelen tırnak içerisinde gurbetçi diyebileceğimiz kesim bu e, turistlerin arasında sayılmıyor. Onun için aslında bir numara Avrupa'da yaşayan e, Türkler. Onun için e, hani Almanlar için evet Türkiye'de belki tatil yapmak zorlaştı. Ancak Avrupa'da yaşayan Türkler için anavatanda tatil yapmak da zorlaştı. Hele ki bu yıl e, çevremdeki birçok arkadaşımla konuşuyorum. Daha önce e, otel tatili yapan e, çocuklarıyla beraber Türkiye'de E, denize giden birçok kardeşimiz bu yıl gerçekten otellerdeki bu fahiş artıştan dolayı onlar da düşünmüyorlar e, otel tatilini. Onun için gerçekten bu fiyat artışı her kesimi zorluyor. Otellerin de bu noktada biraz düşünmesi gerekir. Uçak bilet fiyatlarını da tabii ki bir tarafa koymak gerekir. Geçen yıla oranla bu artış, işte az önce haberde de verdik, gerçekten çok farklı bir e, bu noktada uçak şirketlerinin de uyguladığı bir artış söz konusu. Bunun da e, gözden geçirilmesi gerekir diye düşünüyorum. Tabii uçak bilet fiyatlarına değindik. Şimdi son dönemde vatandaşlar fiyatlardan şikayetçi, uçak şirketleri ise e, masraflarından şikayetçi. Onun için bir orta yol bulma telaşındalar. Bu nedenle havacılık sektöründe radikal bir değişiklik yolda. iki bin yirmi altıdan itibaren kısa mesafeli uçuşlarda yolcular geleneksel koltuklar yerine ayakta durmaya yakın pozisyonda seyahat edecek. Ee, bu sistem uçak kapasitesini artırırken sosyal medyada ise büyük bir tepkiye yol açtı.
Havacılık sektöründe devrim niteliğinde bir yenilik geliyor. iki bin yirmi altı itibarıyla bazı havayolu firmaları maliyetleri düşürmek adına yarı oturur pozisyonda yolculuk uygulamasını hayata geçirmeye hazırlanıyor. Güvenlik testlerinden başarıyla geçen sistem, sosyal medyada ise adeta infial yarattı. Düşük maliyetli havayolu şirketlerinin gündeminde yer alan yeni sistem, yolcuları geleneksel koltuk konforundan uzaklaştırarak hafif eğimli şekilde seyahat etmeye yönlendiriyor. Skyrider iki nokta sıfır adı verilen bu yarı oturur koltuklar, iki bin yirmi altıdan itibaren iki saatten kısa uçuşlarda kullanılmak üzere hazırlandı. Yeni tasarım sayesinde uçak kapasitesinde yaklaşık yüzde yirmi oranında artış hedefleniyor. Bu da havayolu şirketleri için artan karlılık, yolcular içinse daha uygun fiyatlı bilet anlamına geliyor.
Evet değerli izleyicilerim, uçaklara biraz daha fazla insan alalım alalım e, diyen şirketler uçakları neredeyse dolmuşa döndürdü. Ayakta yolcu taşıyacaklar. Bir sonraki adım sanki o gibi. Hani güvenliği garanti etseler uçakta ayakta da yolcu taşıyacaklar anlaşılan. Ne kadar çok yolcu alırsak o kadar onların karlarına. Zaten o e, koltukların mesafesindeki daralmadan da hani bu ortaya çıkmıyor mu? Muhakkak uçakta seyahat ederken eskiye oranla ayakların, o koltukların e, ayak mesafesinin darlığını siz de fark etmişsinizdir. E, anlaşılan o ki bugünlerde arayacağız ilerleyen dönemde artık ne kadar çok insanı bindirebilirizin telaşında uçak şirketleri. Bakalım bu seyir e, nasıl ilerleyecek ilerleyen dönemde? Hani konforu geçtin, e, vatandaşın bu noktada rahatlığını geçtin. Biraz daha e, kendilerinin Fiyatları düşürüp uçaktan ne kadar kar edebilirimi ön plana aldıklarını da gözlemleyebiliyoruz. Emekliliğe geçeceğiz. Çünkü Almanya'da malum emeklilik yaşı altmış yediye çıkarıldı. Kademeli olarak artık altmış yedi olacak. Ancak yetmiş yaş tartışmaları hiç olmadığı kadar şu an ülkede tartışmaların odağında. Son dönemde hatırlarsınız Danimarka'da emeklilik yaşını yetmişe çıkaran yasayı onayladı. Şimdi Almanya bunu tartışıyor. Almanya'da emeklilik yaşının kademeli olarak altmış yediye çıkarılması şu anda gündemde. Siyasiler ve ekonomistler iki bin otuz birden itibaren altmış yedi yaş emekliliğinin artık ülkede kesinleşeceği, yetmiş yaş emekliliğinin ise bu tarihten itibaren getirilmesinin kaçınılmaz olduğunu savunuyor. Yeni öneriye göre ömrün uzamasıyla çalışma sürelerinin uzatılması da mecburi olacak. Ve iki bin üç sonrası doğanlar bu yeni sistemin ilk kurbanları olabilir.
Almanya'da şu anda emeklilik yaşı kademeli olarak altmış yediye çıkarılıyor. iki bin otuz bir yılına kadar bu süreç tamamlanacak ve bu tarihten sonra çalışanlar ancak kesintili olarak altmış üç yaşında emekli olabilecek. Ancak bu sistemin bile sürdürülebilir olmadığı görüşü yaygın. Bu nedenle iki bin otuz bir sonrası Almanya'da yeni bir dönemin başlaması bekleniyor. Hristiyan demokratlar ve bazı ekonomi uzmanları emeklilik yaşının artan yaşam beklentisine göre otomatik olarak ayarlanmasını istiyor. Buna göre yaşam süresi üç yıl artarsa iki yıl daha çalışılacak. Sadece bir yıl daha fazla emekli maaşı alınacak. Frankfurter Rundschau'nun hesaplamalarına göre Almanya'da yaşam süresi her yıl yaklaşık sıfır virgül bir yıl artıyor. Bu da dört virgül beş yıl yaşam süresi artışının ancak kırk beş yıl içinde mümkün olacağını gösteriyor. Buna göre iki bin üç ve sonrası doğumlular için iki bin otuz bir yılından itibaren yetmiş yaş emekliliğinin gündeme gelmesine kesin gözüyle bakılıyor.
Evet, anlaşılan emeklilik yaşını daha çok konuşacağız ilerleyen dönemlerde. Evet değerli izleyicilerim, bu haberle bugünkü yayın bültenimizin sonuna gelmiş olduk. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.